Kumandan Vasili böyle bir emir vermez Hilal.
Babam bile diyemediğim birinin böyle bir emir vermeyeceğinden nasıl bu kadar emin olabiliyorsun sen?
Babam böyle bir emir vermiş olamaz.
Leon, annem görmüş diyorum. Kendi gözleriyle görmüş Yunanlıların yaptığını.
Hilal bak, biz abimi böyle bir baskın sırasında kaybetmişiz. Tamam mı? Bunu benim ailem yaşamış. Şimdi vaziyet böyleyken benim babam bir köyü basıp onları katletme emrini vermez.
Leon, neden inanmıyorsun? Annem görmüş diyorum işte.
Sen neden inanmıyorsun kuvvacıların yaptığına?
Çünkü bunun mümkünatı yok.
Neden?
Çünkü vatanperverler kendi halklarına zulmetmezler.
Her yerde bağırıyor çığırtkanlar. Nasıl oluyor bu? Yani herkes ikna olmuş bir şekilde sen neden direniyorsun?
Ben kendi milletimi iyi tanırım Leon. Lakin senin babanın tanıdığından şüpheliyim.
Niye kaçıyorsun Hilal?
Kaçmıyorum, hastaneye gidiyorum. Bir katliam yapıldı, orada olmam icap eder. Belki birilerine yardımım dokunur. Tabii sağ kalan varsa.
Taramı nasıl?
İyi. Kısa süre içinde toparlayacaktır. Bana verecek malumatın var mı Teğmen?
Artık bir haberleşme cihazları yok. Anadolu'ya malumat veremezler. Bir köye baskın olmuş. Herkesi öldürmüşler. Siz mi verdiniz o emri? Ha? Yunan ordusu mu katletti o insanları?
Evet.
Bosporis Natokanis Pateras'a. Nasıl verebilirsin böyle bir emri?
Sen hala bir askersin. Benim emirlerimi mi sual ediyorsun ha?
Ben emirlerinizi sual etmiyorum. Ben vicdanınızı sual ediyorum sizin. Siz abimi böyle bir baskında kaybetmediniz mi? Nasıl verebilirsiniz böyle bir emri?
Benim merhametim yok. Neden bu anlaşmayı yaptığımızı unutma. Neden hala hayatta olduğumu unutma. Kendin için kabul etmedin vazifeyi. O vakit uğruna vatanını sattığın kız için ne diyeceksin?
Hilal'den malumatım oldu. Vazifeyi kabul et. Yoksa Hilal ölür. Öldürürüm onu. Durdurun arabayı.